Evet sevgili dostlar, merhabalar. Mevlana şehrine selamlarımı iletiyorum. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Evet, iftar yemeklerimizi yapmaya devam ediyoruz. Ben yine her zaman olduğu gibi size harika iftar menüleri önereceğim ve içinden bir tanesini yapacağım. Yapmış olduğumuz bu yemekleri Konya Büyükşehir Belediyesi'nin internet sitesinden ve YouTube sayfasından da izleyebilirsiniz. Ne yapacağız bugün? Daha önce de söylemiş olduğum gibi Mevlevi mutfağı deyince, Selçuklu mutfağı deyince aklımıza meyveler geliyor. Nedir? Bostanımızda bulunan meyveler. Bunlardan bir tanesi de erik. Yine her zaman bahsetmiş olduğum gibi bizim Anadolu mutfağımızın kültüründe her zaman için kiler mutfağı ön plandadır. Yani atalarımız, büyüklerimiz her zaman kilerde bulunan ürünleri bir araya getirip harika lezzetler yapmışlardır. Ben de size bugün harika bir yemek yapacağım. Ama önce sizinle menümü paylaşmak istiyorum. Bugün iftarda size tavsiye edeceğim menüde başlangıç olarak harika bir ayran aşı çorbası. Devamında kıkırdaklı börek. Ayran aşı çorbasından sonra güzel bir kıkırdaklı börek. Daha sonra kuru erik yahnisi arpacık soğanla beraber onu birlikte yapacağız şimdi. En sonunda da palüze tatlısı biliyorsunuz kolay yapılan tatlılardan bir tanesidir. Burada ne görüyoruz biliyor musunuz? Anadolu mutfağında ve Mevlevi mutfağında mütevaziliği görüyoruz. Yani gördüğünüz gibi çok çeşit var ama hepsi birbirinden bereketli yemekler. Onun için de Ramazan ayında ben elimden geldiği kadar sizlere Mevlevi mutfağı, Konya ve Selçuklu mutfağından örneklerle karşınızda olacağım. Açıkçası şunu söylemek isterim. Ben Konya'ya geldiğimde her şeyinden çok etkileniyorum. Gerek oradaki mesnevilik, gerek oradaki girdiğiniz ruhani durum ister istemez yemeklere de yansıyor. Bu yüzden benim için ayrı bir yeri var Konya'nın. Bu anlamda da Konya Büyükşehir Belediyesi'nin bu Ramazan'da yapmış olduğu bu harika programa gerçekten içten ve gönülden içinde olmak istedim. Ben sizi yormayayım, menümüzü saydım. Şimdi yemeğimize geçelim ve ben size bu yemeğin içinde neler kullanacağımızı, hangi malzemeleri kullanacağımızı kısaca anlatmak istiyorum sevgili dostlar.
Sevgili dostlar, hemen malzemelerimi saymak istiyorum. Hemen gördüğünüz gibi burada yaklaşık 300 gram kadar bir kuzu etimiz var. Kuşbaşı doğranmış. Ben arpacık soğanı bol kullanıyorum. Böyle 2, 4, 6, 8 tane arpacık soğanım var. 7-8 tane eriğim var. Bu biraz fazla lezzet versin diye. Bol tereyağım var. Yine 2-2,5 yemek kaşığı. Bir tane defne yaprağım var. Beyaz biberim var ve tuzum var. Hemen yemeği yapmaya başlıyoruz. Ben tenceremin altını yakayım. Birlikte yemeğimizi yapalım. Evet, tenceremin altını yaktım. İlk olarak tereyağımı koyuyorum. Tereyağım eridikten sonra arpacık soğanlarımı koyacağım. Evet sevgili dostlar, biliyorsunuz daha önce de söylediğim gibi gerek saray mutfağında gerekse Anadolu mutfağında tereyağı biraz bol kullanılıyor ama siz isterseniz bu tür yemeklere tereyağı eksik olmasın tabii ama biraz da çiçek yağı ya da sade yağ kullanabilirsiniz. Ben tereyağı kullanıyorum. Malum sade yağ biraz pahalı. Eğer siz sade yağ kendiniz yapıyorsanız zaten hiçbir sıkıntı yok. Aşamaları hemen söylüyorum. Evet, tereyağımız eriyecek. Tereyağımız eridikten sonra kuzu etlerimizi koyacağız. Onu biraz mühürleyeceğiz. Soğanlarımızı koyacağız. Onu da mühürleyeceğiz. Mühürledikten sonra defne yaprağımızı atacağız sevgili dostlar. Bu arada ben eriğimin çekirdeklerini çıkardım. Şu anda sıcak suyun içinde zaten bekletiyorum ki yumuşasın diye. Aromasını daha fazla versin. Şu anda tereyağım eridi. Hemen etlerimi atıyorum. Evet, etlerimi de attım. Yüksek ateşte etlerimi kavurmaya devam edeceğim. Daha sonra da hafif etlerimizin kenarlarında yağ olsun. Yani şöyle bir şey var. Hayvansal yağla alakalı zaten uzmanlarımız gerekli şeyleri söylüyorlar. Bu etlerimizin yanlarında kalan yağ parçacıklarını eğer iyi mühürlersek bence çok da sağlığa faydalı. Ne yapacağız? Etimizi mühürledikten sonra soğanımızı atacağız. İyice kavuracağız. Kavurduktan sonra baharatlarımızı atacağız ve yaklaşık bir saat bu tencerede kısık ateşte yemeğimiz pişecek sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, etlerimiz de mühürlendi. Mis gibi kokular geliyor. Şimdi soğanlarımı atacağım. Daha sonra eriklerimi atıp yemeğimi kaynamaya bırakacağım. Evet, şimdi gördüğünüz gibi etlerim mühürlendi. Arpacık soğanlarımı da atıyorum. Tabii ben şimdi az az yapıyorum. Bir porsiyon bir porsiyon yapıyorum. Eğer siz isterseniz daha fazla yapabilirsiniz. Az önce de söylediğim gibi 300-400 gram bir kuşbaşı etim var. Arpacık soğanım var. Eriği bol kullanıyorum. Soğanımı attım. Hafif şöyle bir görüyorsunuz kavruldu. Şimdi de eriklerimi atıyorum. Biraz da eriğimle birlikte kavuracağım. Defne yaprağımı atıyorum. Bir adet defne yaprağımı. Beyaz biberi de atıyorum. Yaklaşık bir çay kaşığı tuz. Tuzumu da attım. Şöyle biraz kavurdum. Soğanın, defne yaprağının ve eriklerin aroması birbirine geçsin. Biliyorsunuz bizim tencere yemeklerimiz uzun zamanda pişen yemekler. Bu yüzden ben şimdi yaklaşık bir su bardağından biraz fazlaca sıcak suyumu da koyuyorum. Ve tencerenin kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte yaklaşık bir saat böyle demlene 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 pişsin. Harika bir yemek çıkacak ortaya. Yemeğimizi şu anda pişmeye bırakıyorum. Evet sevgili dostlar, yaklaşık bir saat oldu. Kuru erik yahnimiz neredeyse hazır. Şu anda mis gibi de kokusu geliyor. Bakıyorum şöyle, etlerimiz de pişmiş. Kuru erik yahnimiz hazır. Şimdi servis ediyoruz. Aşamaları size bir daha anlatmak istiyorum. Önce tereyağımızı koyduk. Tereyağımızı koyduktan sonra etimizi attık. Etimizi mühürledik. Arpacık soğanlarımızı attık. Onunla da beraber iyice bir kavurduk. Daha sonra eriğimizi attık. Eriğimizi attıktan sonra defne yaprağımızı, tuzumuzu ve beyaz biberimizi attık. Gördüğünüz gibi tereyağı, soğan, et ve erik gerçekten biz buna şey deriz, böyle lime lime olmuş deriz. Mevlevi ve Selçuklu mutfağının olmazsa olmazı kuru meyvelerden yapmış olduğumuz kuru erik yahnisini şimdi servis ediyorum sevgili dostlar. Gerçekten mis gibi de koktu. O defne yaprağının kokusu, eriğin kokusu, hepsi inanılmaz bir lezzet. Kuru erik yahnisi Ramazan ayında meyvesiyle, şeker oranıyla ve lezzetiyle gerçekten harika bir yemek oldu. Şu anda Kuru erik yahnimiz servise hazır. Tabii olmazsa olmazımız o dönemlerde de biliyorsunuz servis ederken kuşhane kültürü var. Kuşhane kültürü var ve yemeğimizi servis ederken çok çeşit gittiği için bazı masalar, tabii Mevlana'mızın masası mütevazi ama o dönemde de böyle gösterişli kapaklar kullanılıyor. Evet sevgili dostlar, kuru erik yahnimiz hazır. Gerçekten tam da Ramazan'da tüketilecek bir yemek. Yağıyla, meyvesiyle, etiyle, soğanıyla böyle lime lime oldu. Sizin de iftarda yapmanızı kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ederim. Hepinize afiyet olsun, hayırlı Ramazanlar diliyorum.